Rüyada diş çektirmek ne anlama gelir? Rüyada diş çektirmek genel olarak iyiye yorumlanmaz. Fakat bazı yorumculara göre ise müjde olarak da yorumlanır. Rüyada diş çektirmek kişinin bencilliğine, iyilik yapmaktan uzak bulunmak istemesine işaret eder. Rüyada diş çektirmek zaman zaman da mutluluğa, sıkıntılardan kurtulmaya delalet eder. Rüyada çürük diş çektirmek rüya sahibini üzecek bazı durumların meydana gelmesine işaret eder. Rüyada diş dökülmesi ise rüya gören kişinin ömür boyu sağlıklı olmasına işaret eder. Rüyada diş düşmesi rüya sahibinin rahat bir hayatının olacağına, sıkıntılardan kurtulmaya delalet eder. Rüyada diş çektirmek rüya sahibinin ailesindeki bazı kişilere çok kırılmasına, bu yüzden onlarla yollarını ayırma noktasına gelmeye de işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.